Kurulur ve şey yapar. Herkes
Şeyde yazıyor.
bedava ürün dağıtıldığı zaman ha gidelim alalım.
Evet. Şey yaparız.
Şey yapalım diyor. Ya arkadaşlar bu şey yok. Yani eğer kimse bir kişi bir bedava ürün dağıtıyorsa şeyi vardır. Burada Ali Bey üzerine alınma. <laughs> Bu geçmişte daha büyük firmalardan kastım. Böyle yerel firmalar değil. Şöyle ya bunun maliyetine ekler. Siz eğer firmalara karşı siz eğer güçlü bir duruş karşına koymazsanız yapmaz. Şimdi güçlü bir duruş nasıl olur? Sen bir dernek altında toplarsın, derneğin finansal sorunlarını halledersin. Herkes karınca kararınca maddi ve manevi olarak derneğe destek verir. Dernek de gider mücadele eder. Mesela şöyle bir şey var. Ya iyi biz onu alalım. Tamam bu sefer geldi. 4-5 sene aldığın o bedavalar şu anda senin cebinden 20 lira olarak çıkıyor. Yani bu budur. Ama arkadaşlar.